Herkese selamlar arkadaşlar, ben Holympos. Bugün serimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Dostlarım bu bölümümüzde full maden var. Şimdiden söylüyorum, bölümün sonuna kadar maden yapacağız. Tapınağa gideceğim. Tapınakta cennet gözü kovalamaya çalışacağım. Elmas kovalamaya çalışacağım. Paso maden abi. Başka bir şey yapmayacağız. Dostlarım geldim, direkt bir tane cennet buldum burada. Herkes vuruyordu. Biz de şöyle araya dahil olabilir miyiz? Evet olduk. Bakalım buradan kaç tane düşürebileceğiz. Sıfır adet var üzerimde. Sadece Olympos'umuzla düşüreceğiz. Bakalım abi, inşallah güzel bir getiri sağlar bize. Burada kayboldu. otuz dört adet alabildik. Hemen bir C H atalım. Başka cennet var mı bakalım. Aha da gezerken burada bir tane daha cennet bulduk. Bunu da keselim. Bakalım kaç tane alacağız. Derken niye salmıyorlar? Niye salmıyorlar? Saçmalık ya. Bir de bu çıktı arkadaş. Burada böyle salmam olayı çıktı. Evet. Başarısız mı? Madencilik bittiymiş. Allah Allah. Allah Allah. Ya bir de bu çıktı arkadaş ya. At C H'yi. Ya da burada yapar mıyız? Bence burada yapamayız da. Pek yaptıracak gibi durmuyorlar. Denenir. Yok aga. Yok aga, burada uğraşamam ben. At C H'ni. Saçmalık lan. Yemin ediyorum saçmalık. Dostlarım vallahi hiç cennet bulamadım. Aha burada elmas var. Elmas kazalım. Bakalım elmas da lazım olur. O da para ediyor. otuz dört tane cennetimiz var. Elmastan sonra yine gezinirim. Cennet buldukça göstermek isterim sizlere. Bu arada çok başarısız oluyor ya çar. Madencilik okumamız lazım. Herkes C H attı burada. Ben de C H atacağım. Şu son kazım. Büyük ihtimalle cennet çıktı. Cennete bakalım, daha değerli. yüz yirmi altı adet de elmas taşımız var şu an. Bakalım gelecek mi sizlerle beraber. Hadi kardeşim Olympos'um. Vur lan. Hayda. Hadi kardeşim. Tam yok. Gidiyorum C H atıyorum, geliyorum. Dostlarım vallahi geziyorum geziyorum bulamadım. Tekrardan bir elmas bulduk. Elması kazmaya devam edelim. Bulamıyorum, ne yapayım. Herkes yine C H atıyor. Sanırım yine bir cennet geldi. Az önce biz yakalayamamış da olabiliriz. Şunu da deneyelim. Gidiyorum. Cennet bakacağım. Olmazsa buraya tekrar geleceğim.
Aldık mı? Alamadık. Hemen C atalım. Evet vallahi cennet gelmiş, buldum bile. Buraya nasıl gireceğiz şimdi? Onun için de bir taktiğim var. Şöyle. Kılıcı alıyorsun. Hop, hava kılıcı yakıyorsun. İçeridesin. Bunu da aldım. Vurmaya devam. Aha da kayboldu. Toplamda kırk bir tane oldu. beş tane mi altı tane mi ne alabildik ya? Hemen C atalım. C attım geldim. Sanırım hiçbir yerde şey yok. Cennet gözü. Elmas kazalım buradan. Bundan da hiç alamadan kayboldu. Nasıl bir şans bu ya? Hemen başka bulalım. Uzun bir bekleyişin sonunda şurada bir tane cennet bulduk abi başlarda. Gerçekten yoruldum C H ata ata. Bakalım kazalım kaç tane olacak. kırk bir adet var üzerimizde. Ya dostlar var mı böyle bir şey ya? Hepsi başarısız, daha bir tane alamadım ya. Allah Allah. Al işte bir tane bile alamadan kayboldu. Lanet olsun ya. Nasıl bir cennetmiş bu, anlamadım ya. Neyse başka bulacağım. Yapacak bir şey yok. Dostlarım bir tane elmas buldum. Elmasa giriştim hemen. Bunu kazalım bakalım ne olacak. Allah'ım ya Rabbim, bundan da bir tane bile alamadan kayboldu ya. Geldim şöyle elmas buldum yine, kazalım. İnşallah bu sefer olacak. Üzerimizde yüz altmış sekiz tane var. Bakalım kaç tane olacak. Arkadaşlar görüyorsunuz maden farmından vazgeçtim. Full başarısız gidiyor abi. Kalsın bunlar, daha sonra yaparız. Başlarım madenine bayağı bir sinirlendim. Gidelim abi. Şu an süper taş etkinliği var. Süper taş etkinliğine katılalım. Birazcık metin keselim ikinci köyde. Vahşi yüzbaşı bulmuşuz. Kesmeden gidilir mi abi bu? Bunu keseceğim. Bunu bırakmak yok. Bir şey atar mı atmaz mı bilmiyorum da bunu kesmeden gitmek olmaz. Ne attın? Pot mod cart curt. Devam. Bir tane metin bulursam süper olacak ya. Aha da buldum bir tane siyah metin. Bu tek bir tane metin. Süper taş etkinliğinden denk gelmemiş bu. Konuşamadım da işte öyle. Bunu keselim bakalım. Şöyle sizlerle beraber keselim hatta. Hiç kesmeyeyim kaydımı. Çar maşallah doğuruyor zaten. Şöyle bir tane de yeşil basarsam ne olur? Bir de öfkeyi basarsam ne olur? Oy, seriliğe bak. Daha üzerimizde başlangıç el kitabı var. yüz sekiz tane, altmış dokuz tane. Bunun artısızı var. Bunları pazara atacağım. Şunu bir doğrarsak. Az kaldı. Bir tane hava B K gelirim be. Lütfen gelsin, lütfen. Beceri kitabımız. Oha, hava kılıcı. Onu... <laughs> Oğlum ağzımda istedim geldi lan. Allah razı olsun kardeşim. <laughs> Ulan ne şanstır ya. Dediğimizi yaparız kardeşim. Gelirse gelir dedim mi gelir kardeşim. Nokta. Ah. <laughs> Ana geldi lan hava kılıcı gerçekten. Eyvallah canım Metin'im. Teşekkür ederim kardeşim. Sıra bir tane daha metin bulalım gelelim. Buradan geçerken de şurada bir tane dönüşüm küresi buldum. Güçlü yabani deli. Büyülü bakır var. Onu da aldım. Sema elbisesi varmış. Boş. Bunlara da muhakkak bakarım ki zekalı mekalı bir şeye yakalarsak işimize yarar. Metin bulamıyorum ya. Metin'i geziyorlar mı acaba? Bir cacık yok şu anda etrafta. Burada da nerede olur metinler, ne eder hiç bilmiyorum. Gezmeye devam ediyorum. Bulduğum zaman geleceğim. Bir tane de karanlık metin buldum. Bunu da keselim. Bunu keseyim, sonlara doğru açayım kaydı. Maşallah kestik sayılır metini. Değerli taş parçamız da düştü. Onu da aldım. on ork varmış da işimize yaramaz. Değerli taş parçamız beş tane olmuş. Güzel. Buradan bir de büyülü keskinlik alabilir miyim? Kılıç çemberi. Hiçbir işe yaramaz ama olsun. Şunlara bakıyoruz tabii ki her zamanki gibi. Bunda var mı bir şey? Bu da boş. Yelpaze. Çan var bir de. Bir delici, bir bayılma. Bu da boş. Gidiyoruz hemen. Bir metin daha bulup geliyoruz. Öyle bir yerde saklanmış ki kerata. Kaçar mı bizim gözümüzden abi? Kerata saklanmış bile buraya. Bunu da keselim. Metinimizi kesmek üzereyiz. Hadi yavrum. Bam. Atladı gitti öldürücü darbe taşımız. Beceri kitabımız. Dehşet. Güzel. iki üç M para var yine orada. Şu aslan plaka neymiş? Boşmuş. Şurada bir aslan plaka daha var. Büyü iki var. O da yaramaz. Başka da işimize yarar bir şey yok. Yeni bir metin bulup gelelim. Gezinirken bir tane elmas damarına denk geldim. Bunu kazmadan gitmem abim. Bunu da kazalım. Üzerimizde yüz altmış sekiz tane elmas vardı. Bakalım kaç tane olacak.
Aha da kayboldu dostlarım. Toplamda iki yüz yirmi sekiz adet elmasımız oldu. Şimdi Metin arıyorum arıyorum da bulamıyorum. Bir tane daha Metin bulursak güzel olacak. Ha vallahi buldum Metin. Hem de siyah Metin. Kaydımızı hiç kapatmadan keserim abi ben bu Metin'i yine. Maşallah. Bir K'yı göreceğiz. Az daha zorlasak göreceğiz gibi. Maşallah maşallah maşallah. Bundan bir tane büyülü keskinlik alsak nasıl olur kanka? Güzel olmaz mı be? Bir tane büyülü keskinlik lütfen. Canlarım bu arada hastalığım hala geçmedi. Bakmayın sesim güzel geliyor. İlaç kullanıyorum. Bayağı bir etkiledi bu hastalık beni. Böyle ayakta falan zor duruyorum yani. Ee, şöyle söyleyeyim. Ha kılıç darbesi be. Tüh. Halsizlik çok fena. Enfeksiyon varmış. O yüzden aşırı bir halsizlik yapıyor bende. Bu da bayağı canımı sıkıyor. Yani o yüzden videolar kısa oluyor falan filan diye şey yapmayın dostlarım. Biraz anlayış lütfen. Sizler için çekiyorum. Yine gelişimimizi yapıyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz. O ayrı. Ama yavaş yavaş bir gelişim yapacağım. Ben baştan söylemiştim. Acelem yok. Hiçbir yere yetişmiyorum. Canım nasıl isterse yavaş yavaş gelişim yapacağım. O zaman dostlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle beraber Nostalji Metin iki tadı aldıysanız kanalıma abone olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.